Edilmez. Çünkü orada duello gibi çok şiddetli vasıtalarla açık saçıklık içinde namus bir derece muhafaza edilir. O zaman öyleydi. Şimdi öyle değil. Hakikaten öyle. Ama belki bazı yerlerde var ama İspanya gibi şeylerde e, şey Almanya'da öyle. Yani karısının başkasına başkasına gidiyor. Ama acaba gözünün önünde böyle bir evli olsa da olsa ne yapardı onu bilmiyorum ama kıskanma denen bir şey yok. Nasıl bir şeyse aynı domuz. Hayvanlar içinde ki şey bile, kedi bile parçalıyor. Köpekler bile, horoz bile. Sırf eşini kıskanmayan bir mahluk var. Domuzu çok yiyen domuz. Domuz böyledir. Domuzu çok yiyen, domuz yiyenlerde de namus kıskanma olmaz. Çünkü ma, e, zaman, zemin, tam, libas aşağıda gelecek. E, insanı etkileyen sebeptir. Ne yiyorsanız tabiatınız onunla etkilenecektir. Onun için elinizden geldiği kadar sığır eti yemeyin, koyun eti yiyin diyor. Hadiste geçer, Mecmuat-ül Adab'da geçiyor. Büyük hayvanın sütünü, küçük hayvanın etini yiyiniz. Zira onun tabiatı sizi sirayet eder. Hayvanlık gabavet olur. Gabi, ba basmaz kafa, odun gibi olur. Hayvan gibi şey olur. Lom lom lom. Koyun öyle değil. Latiftir. Koyunda bir de şey var. Ee, masumiyet var. Sığırda o yok.
Tavukta Tavukta.
Efendim? Tavuk iyi. Şey yalnız tavuk beslerken beyaz horoz koy, yanında mutlaka koyun. Çünkü Allah Resulü beyaz horoz olan evde beyaz horoz. Yılan, akrep.